Astro Bilge'ye hoş geldiniz. 17-23 Kasım haftasına başlıyoruz. Bu hafta Ay, Terazi burcunda ilerleyerek haftayı başlatıyor. Bu durum, ilişkilerde uyum arayışını, dengeli iletişimi ve nazik yaklaşımı ön plana çıkarıyor. Hafta başında insanlar arası ilişkiler, ortaklıklar ve uzlaşma gerektiren konular daha hızlı yol alacak. Merkür bu hafta gerileme hareketine devam ediyor. Bu dönem, geçmiş işlerin tekrar gündeme gelmesi, eksik bırakılan planların tamamlanması ve özellikle iletişimde dikkat edilmesi gereken bir süreçtir. Karar alırken acele etmemek faydalı olacaktır. Haftanın en önemli gökyüzü olayı, Akrep burcunda gerçekleşen yeni ay. Güneş ve Ay'ın Akrep'te birleşmesi, içsel dönüşüm, geçmiş konuları temizleme ve güçlü başlangıçlar yapma enerjisini getiriyor. Yeni ay, duygusal ve zihinsel düzeyde güçlenme fırsatı sunuyor. Bu süreçte Akrep yeni ayı başlı başına etkili bir yenilenme dönemi oluşturuyor. Hafta sonuna doğru Ay Yay burcuna geçiyor ve enerjiyi yükselten, daha özgüvenli, cesur ve hareketli bir etki ortaya çıkıyor. Yeni fikirler üretmek, yarım kalan işleri toparlamak ve hedeflere odaklanmak için destekleyici bir dönem başlıyor. Hazırsanız, gelin burçları tek tek inceleyelim ve 17-23 Kasım haftasında bizleri nelerin beklediğine bakalım. Sevgili Koç ve yükseleni Koçlar, Kasım'ın 3. haftasına hoş geldiniz. Bu hafta ilişkiler ve ortaklıklar ön planda olacak. Kendinizi netleştirmek, sorunları çözmek ve geçmişten kalan işleri tamamlamak için önemli fırsatlar ortaya çıkıyor. 8. evinizde gerçekleşen yeni ay, ortaklaşa gelirler, miras, borç ve alacak işleri ve finansal konularda yeni başlangıçlara işaret ediyor. Geçmişte yarım kalan işler tekrar gündeme gelebilir. Bu süreçte sağlam ve dengeli adımlar atmak önemli. Yönetici gezegeniniz Mars 9. evinizde ilerliyor. Bu konum, araştırma yapmak, bilgi toplamak, planlarınızı geliştirmek ve geleceğe dair sağlam stratejiler oluşturmak için destek veriyor. Kendi fikirlerinizi güçlendirecek ve uzun vadeli adımlarınızı güvenle atmanızı sağlayacak bir enerji taşıyor. Hafta ortasında eski bağlantılar veya yarım kalan ilişkiler gündeme gelebilir. Geçmişle yüzleşmek, dengeli ve yapıcı adımlar atmak kritik olacak. Beklentilerinizde aşırıya kaçmamaya dikkat edin. Böylece gereksiz gerginliklerden uzak kalabilirsiniz. Hafta sonunda ayın Yay burcuna geçmesiyle birlikte, uzak akrabalar veya uzun süredir görüşemediğiniz kişilerle güzel paylaşımlar yaşayabilirsiniz. İletişim ve ilişkilerde daha uyumlu, umutlu ve dengeli bir dönem sizleri bekliyor. Herkese verimli ve huzurlu bir hafta dilerim. Sevgili boğalar ve yükseleni boğa olanlar, 17-23 Kasım haftasına hoş geldiniz. Bu hafta özellikle maddi konular, kaynak yönetimi ve güvenlik alanlarında önemli etkiler hissedeceksiniz. Ay, haftaya Terazi burcunda başlıyor ve ilişkilerde uyum, nazik iletişim ve uzlaşmacı tutumlar ön plana çıkıyor. Hem iş hem özel hayatınızda dengeli adımlar atmak, anlaşmazlıkları kolay çözmek için destekleyici bir dönem. Merkür Retrosu bu haftada devam ediyor.
Bu süreç, geçmişten kalan borçlar, anlaşmalar veya eksik kalan planları yeniden gözden geçirmeniz için uygun. Finansal konularda acele kararlar vermemek, detayları dikkatle incelemek önemli olacak. Akrep burcunda gerçekleşen yeni ay, özellikle ortak gelirler, miras, banka işleri ve yatırımlar gibi alanlarda yeni başlangıçlar yapmanız için güçlü bir enerji sunuyor. Eski eksik hesaplar veya tamamlanmamış finansal konular tekrar gündeme gelebilir. Bu fırsatları değerlendirerek sağlam adımlar atabilirsiniz. Hafta sonunda ayın Yay burcuna geçişi, sosyal çevreniz ve iletişim alanında enerjinizi artırıyor. Yeni bağlantılar kurmak, fikir alışverişinde bulunmak ve uzun vadeli planlar için girişimlerde bulunmak için destekleyici bir dönem başlıyor. Sevgili boğalar, 17-23 Kasım haftası, hem maddi hem sosyal konularda dengeyi sağlamak, eksikleri tamamlamak ve yeni adımlar atmak için verimli bir süreç olacak. Herkese huzurlu ve başarılı bir hafta dilerim. Sevgili ikizler ve yükseleni ikizler olanlar, 17-23 Kasım haftasına hoş geldiniz. Bu hafta özellikle iletişim, öğrenme ve yakın çevre konularında yoğun bir enerji sizi bekliyor. Ay, haftaya Terazi burcunda başlıyor ve ilişkilerde uyum, nazik yaklaşım ve dengeyi ön plana çıkarıyor. Sosyal temaslarınızda anlayışlı olmanız, mesajlarınızı ve düşüncelerinizi net bir şekilde iletmenizi kolaylaştıracak. Merkür Retrosu devam ediyor. Bu süreçte geçmişten kalan yazışmalar, anlaşmalar ve eksik bırakılan projeleri gözden geçirmek önemli olacak. Özellikle iş ve eğitim konularında detayları yeniden incelemek, acele kararlar vermemek sizi koruyacak. Akrep burcunda gerçekleşen yeni ay, hem kişisel planlar hem de eğitim, seyahat ve yakın çevre konularında yeni başlangıçlar için fırsat sunuyor. Eski bir proje, plan veya ilişki yeniden gündeme gelebilir ve bu fırsatı değerlendirerek net adımlar atabilirsiniz. Hafta sonunda Ay Yay burcuna geçiyor. Bu geçişle birlikte sosyal aktiviteler, kısa seyahatler ve fikir alışverişleri için enerjiniz artıyor. Yeni bilgiler öğrenmek, bağlantılarınızı güçlendirmek ve ilişkilerde aktif rol almak için destekleyici bir dönem başlıyor. Sevgili ikizler, 17-23 Kasım haftası, iletişim, öğrenme ve yakın çevre konularında dengeli adımlar atmak, eksikleri tamamlamak ve yeni başlangıçlar yapmak için verimli bir dönem olacak. Herkese huzurlu ve başarılı bir hafta dilerim. Sevgili yengeçler ve yükseleni yengeç olanlar, 17-23 Kasım haftasına hoş geldiniz. Bu hafta özellikle ev, aile ve duygusal güven konuları ön planda olacak. Ay, haftaya Terazi burcunda ilerleyerek ilişkilerde uyum ve dengeli bir yaklaşımı destekliyor. Aile içi iletişimde nazik ve anlayışlı olmanız, evdeki düzeni ve huzuru sağlamanızı kolaylaştıracak. Merkür'ün geri hareketi, geçmişten kalan meseleleri yeniden gündeme getirebilir. Ev ve aile ile ilgili yarım kalan işler, eksik düzenlemeler veya önemli konuşmalar için fırsat sunuyor. Bu dönemde acele kararlar vermekten kaçınmak, detayları gözden geçirmek önemli olacak. Akrep burcunda gerçekleşen yeni ay, özellikle ev ve aile konularında yeni başlangıçlar yapmanız için destek veriyor. Evde düzenlemeler yapmak, aile ilişkilerini güçlendirmek veya duygusal açıdan eski bir konuyu temizlemek için uygun bir dönemdesiniz. Hafta sonunda Ay Yay burcuna geçiyor ve bu geçiş, sosyal hayat, arkadaş çevresi ve kısa yolculuklar için enerjinizi yükseltiyor. Aile dışı ilişkilerde aktif olabilir, İletişim ağınızı genişletebilir ve yeni fikirler geliştirebilirsiniz. Sevgili yengeçler, 17-23 Kasım haftası, hem ev ve aile içi konularda hem de sosyal ilişkilerde dengeli adımlar atmak, geçmişi toparlamak ve yeni başlangıçlar yapmak için verimli bir dönem olacak. Herkese huzurlu ve verimli bir hafta dilerim. Sevgili aslanlar ve yükseleni aslan olanlar, 17-23 Kasım haftasına hoş geldiniz. Bu hafta enerjiniz ve yaratıcılığınız öne çıkıyor. Ay, haftaya Terazi burcunda başlıyor ve bu durum ilişkilerde uyumlu, dengeli ve nazik bir tutum sergilemenizi sağlıyor. Sosyal çevrenizle olan iletişimde anlayışlı ve uzlaşmacı olmanız, hem iş hem de özel hayatınızda olumlu etkiler yaratacak. Merkür'ün geri hareketi, geçmişten kalan konuları yeniden gözden geçirmeniz için önemli bir fırsat sunuyor. Yarım kalmış işler, eski planlar veya çözüme kavuşturulmamış projeler üzerinde düşünmek, detayları yeniden değerlendirmek ve kararlarınızı sağlam temellere oturtmak açısından kritik olacak. Akrep burcunda gerçekleşen yeni ay, özellikle ev, aile ve duygusal güven alanlarında yeni başlangıçlar yapmanız için destek veriyor. İçsel dönüşümünüzü güçlendirecek adımlar atabilir. Aile ve yakın çevreyle ilgili konuları netleştirebilirsiniz. Hafta sonunda Ay Yay burcuna geçiyor ve bu geçiş, yaratıcı projeler, girişimler ve kişisel hedefleriniz için enerjinizi artırıyor. Kendinizi göstermek, fikirlerinizi hayata geçirmek ve cesur adımlar atmak için uygun bir dönem başlıyor. Sevgili aslanlar, 17-23 Kasım haftası, hem aile ve yakın çevre hem de kişisel gelişim ve yaratıcı alanlarda aktif, dengeli ve verimli bir süreç olacak. Herkese huzurlu ve başarılı bir hafta dilerim. Sevgili Başaklar ve yükseleni Başak olanlar, 17-23 Kasım haftasına hoş geldiniz. Bu hafta öncelikli olarak ev ve aile konuları gündemde olacak. Ay, haftaya Terazi burcunda başlıyor. Bu enerji, ilişkilerde uyumlu ve dengeli bir tutum sergilemenizi sağlıyor. Ev ve iş ortamında işbirliği gerektiren durumlarda başarı göstermeniz mümkün. Merkür, gerileme hareketine devam ediyor. Bu durum, geçmişten kalan konuları tekrar gözden geçirmeniz, eksik kalan işleri tamamlamanız ve iletişimde daha dikkatli olmanız için önemli bir süreç sunuyor. Özellikle yazışmalar, belgeler ve resmi konular üzerinde titizlikle durmanız faydalı olacak. Hafta ortasında Akrep burcunda gerçekleşen yeni ay, ev ve aile alanında yeni başlangıçlar için destekleyici bir enerji sağlıyor. Bu dönem, evde düzenlemeler yapmak, aile ilişkilerini güçlendirmek ve geçmişten kalan eksiklikleri tamamlamak için uygun.
Duygusal anlamda da güven ve huzur sağlamaya yönelik adımlar atabilirsiniz. Hafta sonunda Ay Yay burcuna geçiyor. Bu geçiş, hem sosyal ilişkilerde hem de iş hayatında daha aktif ve girişken olmanızı destekliyor. Yeni planlar yapmak, projelerinizi hayata geçirmek ve kişisel hedeflerinize odaklanmak için motivasyonunuz yüksek olacak. Sevgili Başaklar, 17-23 Kasım haftası, hem ailevi hem de kişisel konularda sağlam adımlar atacağınız, geçmişi toparlayıp geleceğe güvenle yöneleceğiniz verimli bir dönem olacak. Herkese huzurlu ve başarılı bir hafta dilerim. Sevgili teraziler ve yükseleni terazi olanlar, 17-23 Kasım haftasına hoş geldiniz. Bu hafta ilişkiler ve sosyal hayat ön planda olacak. Ay, haftaya Terazi burcunda başlıyor. Bu enerjiyle hem özel hem de iş ilişkilerinizde uyumlu ve nazik bir tutum sergileyebilirsiniz. İnsanlarla iletişimde dengeyi korumak, ortaklık ve işbirliklerinde başarılı adımlar atmak için uygun bir dönemdesiniz. Merkür gerileme hareketine devam ediyor. Bu durum, geçmişten kalan konuların yeniden gündeme gelmesi, eksik işlerin tamamlanması ve iletişimde titiz olmanız için önemli. Eski yazışmalar, planlar veya projeler üzerinde yeniden düşünmek, karar alırken acele etmemek faydalı olacak. Hafta ortasında Akrep burcunda gerçekleşen yeni ay, kısa yolculuklar, iletişim ve yakın çevre konularında yeni başlangıçlar yapmanızı destekliyor. Geçmişte yarım kalan işlerinizi tamamlamak ve netleşmek için fırsatlar doğuyor. Bu dönemde iletişim kanallarını doğru kullanmak ve net ifadelerle ilerlemek önemli olacak. Hafta sonunda Ay Yay burcuna geçiyor. Bu geçiş, sosyal ilişkilerde, arkadaş çevresinde ve yeni projelerde aktif olmanızı sağlıyor. Fikirlerinizi paylaşmak, yeni planlar geliştirmek ve sosyal bağlantıları güçlendirmek için destekleyici bir enerji var. Sevgili teraziler, 17-23 Kasım haftası, ilişkilerde uyum, iletişimde netlik ve geçmişten gelen işleri tamamlama konusunda verimli bir dönem sunuyor. Herkese huzurlu ve keyifli bir hafta dilerim. Sevgili akrepler ve yükseleni akrep olanlar, 17-23 Kasım haftasına hoş geldiniz. Bu hafta odak noktanız dönüşüm, ortaklıklar ve finansal konular olacak. Ay, haftaya Terazi burcunda başlıyor. İlişkilerde denge ve uyum sağlamak, işbirliklerinde nazik ve yapıcı bir tutum sergilemek için uygun bir dönemdesiniz. Hafta boyunca Merkür gerileme hareketinde olacak. Bu süreç, geçmişten kalan işlerin yeniden gündeme gelmesi, eksik projelerin tamamlanması ve eski konular üzerinde netleşmek için fırsatlar sunuyor. İletişimde dikkatli olmak ve adımlarınızı planlı atmak önemli. Hafta ortasında Akrep burcunda gerçekleşen yeni ay, özellikle kişisel hedefler, aile ilişkileri ve derin duygusal konularda yeni başlangıçlar yapmanız için güçlü bir enerji sağlıyor. Geçmişten gelen yarım kalmış işleri tamamlamak, kendinizi ifade etmek ve önemli kararlar almak için destekleyici bir dönem. Hafta sonunda Ay Yay burcuna geçiyor. Bu enerjiyle birlikte hem sosyal ilişkilerde hem de iş alanlarında daha aktif, girişken ve cesur olacaksınız. Yeni fikirler geliştirmek, projelere başlamak ve hedeflerinize odaklanmak için uygun bir zaman.
Sevgili akrepler, 17-23 Kasım haftası, geçmişi toparlayıp güçlü başlangıçlar yapmanız, ilişkilerde dengeyi sağlamak ve kişisel hedeflerde ilerlemek için verimli bir dönem sunuyor. Herkese huzurlu ve başarılı bir hafta dilerim. Sevgili yaylar ve yükseleni yay olanlar, 17-23 Kasım haftasına hoş geldiniz. Bu hafta sosyal ilişkiler ve iletişim ön planda olacak. Ay, haftaya Terazi burcunda başlıyor. Bu enerjiyle arkadaşlıklar, ekip çalışmaları ve ortak projelerde uyumlu bir dönem geçirebilirsiniz. İnsanlarla anlaşmak, yeni bağlantılar kurmak ve ortak hedeflerde işbirliği yapmak için uygun bir zaman. Merkür'ün geri hareketi, geçmişte yarım kalmış planları veya ertelenmiş işleri tekrar gündeme getiriyor. İletişimde ve yazışmalarda dikkatli olmak, eski konulara açıklık getirmek ve net kararlar almak önem kazanıyor. Hafta ortasında Akrep burcunda gerçekleşen yeni ay, özellikle kişisel gelişim, eğitim ve uzun vadeli hedeflerinizle ilgili yeni başlangıçlar yapmanıza destek sağlıyor. Geçmişten gelen eksiklikleri tamamlamak, projelerde yeniden düzenlemeler yapmak ve yeni stratejiler geliştirmek için güçlü bir dönem. Hafta sonunda Ay Yay burcuna geçiyor ve enerjiniz artıyor. Sosyal ilişkilerde aktif olacak, yeni planlar yapacak ve kendinizi daha rahat ifade edebileceksiniz. Bu süreç, yaratıcı projeler, hobiler veya yeni girişimler için de fırsatlar sunuyor. Sevgili yaylar, 17-23 Kasım haftası, sosyal bağları güçlendirmek, geçmişi toparlamak ve yeni başlangıçlar yapmak için uygun bir dönem. Herkese huzurlu, verimli ve keyifli bir hafta dilerim. Sevgili oğlaklar ve yükseleni oğlak olanlar, 17-23 Kasım haftasına hoş geldiniz. Bu hafta iş, kariyer ve sorumluluklar ön planda olacak. Ay, haftaya Terazi burcunda başlıyor. Bu enerji, iş ortamında uyumlu ve dengeli bir tutum sergilemenizi sağlıyor. Ortak projelerde ve ekip çalışmalarında sağduyulu yaklaşımınızla dikkat çekebilirsiniz. Merkür'ün geri hareketi, özellikle geçmişte yarım kalan işlerin ve eksik projelerin tekrar gündeme gelmesine yol açıyor. Detaylara özen göstermek, planlarınızı yeniden gözden geçirmek ve iletişimde net olmak kritik olacak. Hafta ortasında Akrep burcunda gerçekleşen yeni ay, finansal konular, yatırımlar ve ortaklaşa gelirlerle ilgili yeni başlangıçlar yapmanıza destek veriyor. Geçmişten kalan eksiklikleri tamamlamak, bütçe ve hesap planlamalarını düzenlemek için uygun bir dönem. Hafta sonunda Ay Yay burcuna geçiyor. Bu geçiş, kariyer hedeflerinizi genişletmek, yeni eğitim veya öğrenim fırsatlarına yönelmek ve kendinizi daha özgürce ifade etmek için size enerji veriyor. Yeni projelere başlamak ve planlarınızı hayata geçirmek için uygun bir zaman. Sevgili Oğlaklar, 17-23 Kasım haftası, iş ve kariyerde adım atmak, finansal konuları düzenlemek ve geçmişi toparlamak için güçlü bir dönem. Herkese verimli, huzurlu ve başarılı bir hafta dilerim. Sevgili kovalar ve yükseleni kova olanlar, 17-23 Kasım haftasına hoş geldiniz. Bu hafta, özellikle iletişim, eğitim ve sosyal çevre konularına odaklanacaksınız. Ay, haftaya Terazi burcunda başlıyor.
Bu enerji sayesinde ilişkilerde uyumlu ve nazik bir tutum sergileyebilir. Anlaşmazlıkları kolayca çözebilirsiniz. Merkür'ün geri hareketi, geçmişten gelen mesajlar, tamamlanmamış projeler veya eski anlaşmaları yeniden ele almanız gerektiğini gösteriyor. Planlarınızı ve sözlerinizi gözden geçirmek, kararlarınızda temkinli olmak bu dönemde önemli. Hafta ortasında Akrep burcunda gerçekleşen yeni ay, ev, aile ve yakın çevre konularında yeni adımlar atmanızı sağlayacak. Eski meseleleri çözmek, aile ilişkilerini güçlendirmek ve günlük rutinlerinizi düzenlemek için uygun bir enerji mevcut. Hafta sonunda Ay Yay burcuna geçiyor. Bu geçiş, kişisel gelişim, öğrenim, seyahat ve sosyal bağlantılar için size cesaret ve enerji veriyor. Yeni fikirler geliştirmek, yeni insanlarla tanışmak ve ufkunuzu genişletmek için destekleyici bir dönem başlıyor. Sevgili Kovalar, 17-23 Kasım haftası, İletişimde netlik kazanmak, geçmişi toparlamak ve sosyal çevrenizi güçlendirmek için verimli bir süreç olacak. Herkese huzurlu ve enerjik bir hafta dilerim. Sevgili balıklar ve yükseleni balık olanlar, 17-23 Kasım haftasına hoş geldiniz. Bu hafta, duygusal ve içsel farkındalık ön planda olacak. Ay, haftaya Terazi burcunda başlıyor. İlişkilerde denge, uyum ve nazik iletişim öne çıkıyor. Karşılıklı anlayış ve empati yeteneğiniz sayesinde hem iş hem de özel hayatınızda olumlu etkileşimler yaşayabilirsiniz. Merkür'ün geri hareketi, geçmişte tamamlanmamış işler, yarım kalan projeler ve eski iletişim konularını yeniden ele almanızı gerektiriyor. Kararlarınızı aceleye getirmemek, detayları gözden geçirmek bu dönemde önemli. Hafta ortasında Akrep burcunda gerçekleşen yeni ay, ev, aile ve yakın çevre ile ilgili konularda yeni başlangıçlar yapmanız için destek veriyor. Eski meseleleri çözmek, düzenlemeler yapmak ve duygusal olarak güçlü adımlar atmak için uygun bir dönem. Hafta sonunda Ay Yay burcuna geçiyor. Bu enerji, kişisel hedefler, eğitim, seyahat ve sosyal ilişkilerde hareketliliğinizi artırıyor. Yeni projeler başlatmak, yaratıcı fikirlerinizi hayata geçirmek ve çevrenizi genişletmek için destekleyici bir süreç başlıyor. Sevgili balıklar, 17-23 Kasım haftası, duygusal dengeyi sağlamak, geçmişi toparlamak ve sosyal bağlantılarınızı güçlendirmek için verimli bir dönem olacak. Herkese verimli ve huzurlu bir hafta dilerim. Ve haftaya görüşmek üzere, esen kalın.